Herkese merhaba. Bugün çok konuşulan ama çoğu zaman yanlış anlaşılan bir konuyu ele alıyoruz. Karaciğeri temizleyen besinler gerçekten var mı? Önce çok net bir gerçeği söyleyelim. Karaciğer toksin deposu değildir. Görevi toksinleri depolamak değil, onları dönüştürmek ve vücuttan uzaklaştırmaktır. Yani sağlıklı bir karaciğer zaten her gün detoks yapar. Siz farkında bile olmadan. Ancak eğer karaciğer yağlanması, iltihap veya safra akışında bozulma varsa işler yavaşlayabilir. İşte o zaman beslenme gerçekten kritik hale gelir. Kısaca karaciğer ne yapar? Karaciğer, zararlı maddeleri iki temel aşamada işler. Birinci aşamada toksinleri parçalar. İkinci aşamada onları çözünebilen, zararsız hale getirir. Sonra safra ve bağırsak sistemi üzerinden atılım gerçekleşir. Bu süreçte vitaminlerine, antioksidanlara, kaliteli proteine ve bazı bitkisel bileşiklere ihtiyaç vardır. Şimdi asıl konuya gelelim. Karaciğeri destekleyen en güçlü 7 besin. Ama şunu unutmayın, bu bir tedavi önerisi değildir. Mevcut hastalığınız veya ilaç kullanımınız varsa mutlaka doktorunuza danışın. Bir Turpgiller ailesi brokoli, kara lahana, Brüksel lahanası, tere, roka. Bu sebzeler karaciğerin hem birinci hem ikinci detoks aşamasını destekleyen enzim sistemlerini uyarır. İçerdikleri sülfür bileşikleri ve fitobesinler sayesinde iltihabı azaltmaya yardımcı olabilirler. Özellikle brokoli filizleri dikkat çekicidir. Yetişkin brokoliye göre çok daha yoğun sülforafan içerirler. Salatalara eklemek, hafif buharda pişirmek ya da fermente ürünler tüketmek iyi bir tercih olabilir. 2 Yumurta. Yumurta açısından zengindir. Karaciğerde yağ birikimini azaltmaya yardımcı olan önemli bir besin öğesidir. Ayrıca kaliteli protein sağlar. Karaciğerin toksinleri dönüştürebilmesi için amino asitlere ihtiyacı vardır. Doğal formda protein kaynakları genellikle daha iyi tolere edilir. 3 Pancar. Pancar safra akışını destekleyebilir. İltihap azaltıcı özellikleri vardır. Buharda pişirilmiş pancar, salatalara eklenen çiğ pancar ya da pancar yaprakları besin açısından oldukça zengindir. 4 Sarımsak. Sarımsak sülfür bileşikleri içerir. Bu bileşikler karaciğerin detoks aşamalarında rol oynayan enzimleri destekler. Ayrıca antioksidan özellikleri vardır. 5-3 kaynakları somon, sardalya gibi yağlı balıklar 3 yağ asitleri içerir. Üçler karaciğer yağlanması ve inflamasyon üzerinde olumlu etkiler gösterebilir. Haftada birkaç porsiyon dengeli şekilde tüketmek genellikle önerilir. 6 Limon. Limon vitamini açısından zengindir. Antioksidan desteği sağlar. Ekşi besinlerin safra akışını desteklediğine dair gözlemler vardır. Salatalara limon eklemek basit ama etkili bir alışkanlık olabilir. 7 Sızma zeytinyağı. Soğuk sıkım sızma zeytinyağı iltihap karşıtı özelliklere sahiptir. Yağda çözünen vitaminlerin emilimine yardımcı olur. Özellikle çiğ olarak salatalarda kullanılması önerilir. Şimdi önemli bir noktaya gelelim. Karaciğeri desteklemek sadece iyi besin eklemek değildir. Zararlı yükü azaltmak da gerekir. Aşırı şeker, Yüksek fruktozlu şuruplar, yoğun işlenmiş gıdalar, aşırı alkol tüketimi ve sürekli kızartmalar karaciğer üzerinde ciddi yük oluşturabilir. Karaciğer çok güçlü bir organdır. Hatta kendini yenileyebilme kapasitesi yüksektir. Ancak bu kapasitenin de bir sınırı vardır. Sürekli yük bindirip sonra mucize beklemek gerçekçi değildir. Eğer sık yorgunluk, sağ üst karın bölgesinde dolgunluk hissi, açıklanamayan kaşıntı, sindirim sorunları yaşıyorsanız bir uzmana danışmak doğru adım olur. Unutmayın, karaciğerinizi temizlemek için mucize kürlere değil, sürdürülebilir alışkanlıklara ihtiyacınız var. Dengeli beslenme, yeterli lif, yeterli su, düzenli hareket ve gereksiz yükten kaçınmak. Eğer bu video sizin için faydalı olduysa beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Benzer bilimsel ve anlaşılır sağlık içerikleri için bizi takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.